Hoş geldiniz. Hayal FM duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Dini hikaye, ana hakkı, Hazreti Peygamberimiz S.A.S. S. eshabıyla oturmuş sohbet ediyordu. Bir kadın sahabe Resulullah'ın huzuruna telaşla girerek, ''Ya Resulallah, şu anda kocam ölüm döşeğinde, belki biraz sonra ölmüş olacak.'' Yalnız yanında kelime-i şehadet getirdiğimi anladığı ve kendisi de getirmeye çalıştığı halde şehadet kelimesi getiremiyor. Kocamın imansız gitmesinden korkuyorum. Bu hususta bir yardımınızı bekliyorum." dedi. Hazreti Peygamberimiz, "Kocan sağlığında ne gibi kötü harekette bulunurdu?" diye sordu. Kadın hiçbir kötü amelinin olmadığını, namazını kılıp her türlü ibadetini noksansız yerine getirmeye çalıştığını söyledi. Bu sefer peygamberimiz, kocanızın dünyada kimi var? diye sordu. Kadın ihtiyar bir annesi olduğunu söyleyince peygamberimiz, s, A. s. kadının kocası Alkaman'ın anasını huzura çağırdı. Hazreti Alkaman'ın anası, Hazreti peygamberimizin huzuruna çıktı. Peygamberimiz, oğlun sana karşı nasıl hareket ederdi? Oğlundan memnun musun? diye sordu. Alkaman'ın anası. Ya Resulullah oğlum evleninceye kadar çok iyi muamele ederdi. Evlendikten sonra hanımını dinledi, bana hor bakmaya başladı. Hatta son zamanda evini bile ayırdı. Ben de üzüldüm onun bu hareketine dedi. Peygamberimiz s.a.s. S. yaşlı kadına oğlunun ölüm döşeğinde olduğunu, hakkını helal etmediği takdirde cehennem azabı çekeceğini söylediyse de kadın hakkımı helal etmem ey Allah'ın Resulü, dedi. Alkama ise evde yatıyor, hala şehadet kelimesi getiremiyordu. Hazreti Peygamberimi, kadının annelik şefkatini harekete geçirmek için, orada bulunanlara, bana biraz odun hazırlayın, diye emir verdi. Kadın hayretle, odunu ne yapacaksın ya Resulallah, diye sormaktan kendini alamadı. Çünkü o da şüphelenmişti. Peygamber Efendimiz, oğlunu yakacağım, Zira yarın cehennemde yanacağına cezasını burada çeksin, daha iyi buyurunca, kadın dayanamadı. Oğlumun gözümün önünde yanmasına razı olamam ya Resulallah. Ona hakkımı helal ediyorum, dedi. Murat hasıl olmuştu. Hazreti Peygamberimiz, Bilal-ı Habeşi Hazretlerini göndererek, git bakalım, Alkama ne haldedir, buyurdular. Bilal-i Habeşi Alkam'ın yanına varıp şehadet kelimesi telkin ettiğinde Alkaman'ın dili açılmıştı. La ilahe illallah, Muhammed'in Resulullah deyip ruhunu Allah'a teslim etti. Kaynak Büyük Dini Hikayeler İ. Sıddık İmamoğlu, Osmanlı Yayın Evi. Kanalımızı beğen paylaş abone ol.